Deniz olmasa da bilimsel ve akılcı çalışmalar sonuç verdi. Denizli balık üretiminde dünyanın önemli ihracat merkezlerinden biri oldu.
Denizli dünyanın dört bir yanına balık gönderiyor. Denizli aralarında İsveç, Norveç, Danimarka gibi balık zengini ülkelerin de bulunduğu seksen bir ülkeye balık ihraç ediyor.
Danimarka, Hollanda, Almanya, Belçika, Çek Cumhuriyeti, Romanya, Rusya gibi ülkelere de yıllık yirmi milyon dolarlık bir ihracatımız söz konusu. Avrupa'da tüm marketlere, bütün aklınıza gelebilecek tüm marketlerde bizim ürünümüz e, satılmaktadır.
Çiftliklerde büyütülen balıklar temizlendikten sonra önce tesislere getirilip farklı işlemlerden geçiriliyor. Ardından meşe dumanında tütsülenip paketlenerek ihracata hazır hale getiriliyor. Denizli alabalığı dünya sofralarının da vazgeçilmezi.
Biz yıl on iki ay balıkçılık yapabiliyoruz. Doğa koşullarımız do- güzel, sularımız güzel ve kaliteli. Artı hijyen koşullarıyla bu işi yapıyoruz. Bizi sürekli olarak haberli veya habersiz bir şekilde denetliyorlar bizi. Ee, herkes memnun. İşinizi güzel yaptığınız zaman dünyanın her yerinde kabul görüyorsunuz.
Denizli'de Türkiye'nin toplam alabalık ihracatının yüzde otuz dördü sağlanıyor.